Evet, hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim hocam.
Öyle mi?
Misafir, evet.
Misafirsiniz. Maşallah bugün de misafir geldi.
İşte kalıcı misafirim var.
<laughs> Ha, dün geldi.
Evet.
14.30'da. Tamam.
Hadi buyurun lütfen.
Allah razı olsun, sağ olun. Hoş bulduk kızım, adı ne senin? Buyurun Sayın Valim, buyurun. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Merhabalar, merhabalar. Bingöl'de oturuyorsunuz değil mi?
Evet, biz gezmeye gelmiştik de dün kızımın doğum günüydü.
Evet. Aha.
Biraz çocuklarımız oldu.
Nasılsın?
Evet, gözünüz aydın.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Misafirle, tabii misafir varken olmaz dediğiniz gibi. Şöyle güzel bir kitap, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Tam sana uygun okursun.
<laughs>
Allah uzun ömürler versin. Başarıların devamını diliyorum.
Amin.
Evet. Güzel bir diyalog oldu.
Vallahi ben biraz şey yani her yere çıkınca üzüldüm böyle. Dedim acaba.
Ama şöyle, ya basın efendim çok haklı bir gerekçe.
Ha. Ha, dedim özür. Evet.
Dün sizin gelmemek gibi nasıl haklı gerekçeniz varsa bugün de benim buraya gelmek için haklı bir gerekçem var.
Evet. Evet.
Estağfurullah.
Ama sadece görünce öyle deyince bu doğaçlama bir şey oldu yani. Hep 30'da ben misafirim var dedim.
Ya ama güzel bir şey oldu sonuçta.
O da o zaman dedi ben geleyim size dedim, buyurun gelin bizden. Allah razı olsun diyorum. Yani misafirlerim buradalar halen.
Nazire Hanım bizi görünce bana gelmek istediğini söyledi. Ben de kendisine bugün 14.30'da gelebilir misin demiştim. Kendisi de gelemem, misafirim var dedi. Ben de o zaman ben geleyim dedim. Bugün bu sözümüzü yerine getirmiş olmanın da mutluluğunu yaşıyorum. Ve gerçekten Nazire Hanım kız kardeşini Bingöl'den dün itibariyle ağırlıyor. Misafirleri gelmiş. Evde böyle bir coşku var, sevinç var. Ve haklı gerekçesi olduğunda kesinlikle görmüş olduk.
Dün çarşıya çıkarken Vali Bey'den karşılaştık. Vali Bey'den işte bir konuşma yaptık. O esnada şey dedi. Ben de bir isteğiniz var mı diye sordu. Ben de dedim sizle özel görüşmek istiyordum. O da dedi yarın buyurun gelin dedi, görüşelim dedi. Ben de o esnada misafirim var ama ani bir şeydi, öyle söylememem gerekiyordu yani. Dedim misafirim var diye kabul edemedim. O zaman dedi siz randevu verin. Öyle bir aramızda bir konuşma geçti. Böyle ben orada şey çekildiğini gördüm de yani bizi çekiyorlarmış. Kısa geçer ve bizim televizyona, medyaya bu kadar şeylere düşeceğimizi düşünmedim yani. O da bizi kırmadı. Beni başka zaman buyur gel demişti diye ya da biz gelelim diye şey yaptı. Bugün de kendileri geliyor. Çok memnun oldum. Allah valimizden razı olsun. Yani çok duygulandım.
Nasıl görüşelim? Bugün saat 14.30'da buyurun. Valimiz.
Valiliğe.
Evet, valiliğe.
Başka zaman da o saatlerde orada mısınız?
Onu emir, yani yarına çıkacağıma garantim yok. İnsanım çünkü. Ölebilirim.
Evet.
Allah korusun. Bugün gelebilir misin 14?
Bugün olmazsa misafirim var.
O zaman tamam. Tamam.
Sayın Valim anında size randevu veriyor.
Türkiye'nin ya bak arkadaşlar,
Evet, Allah razı olsun. Valla misafirimiz.
Hemen anında randevu yani.
bak.
Bingöl'den misafirimiz gelmiş.
Türkiye'nin geldiği noktayı gösteriyoruz. Eskiden valiye ulaşılmıyordu.
Şimdi çağırıyor, vatandaş reddediyor.
Şimdi vali çağırıyor, sana o saati veremem ben diyor. Sen telefon bana ver, ben senden randevu alayım. Ne zaman gelebilirsin? İnşallah. Hadi sağ olasın. Allah'a emanet ol.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Kızım başarılar sana.
Eyvallah.
Hadi sağ olasın.
Hayırlı işler. Doğru olasın canım, iyi misin?
Thank you.
Allah razı olsun. Sen nasılsın? Bir yaramazlık yok. Eyvallah. Basıncı arkadaşlar biraz daha görüşürüz.
Evet. Çok çok geliyor.
Numaram da ver, ben görüşeceğim.
Evet.
Kolay gelsin. Eyvallah. Nasılsınız, iyi misiniz?
Selamünaleyküm. Evet. Aranızda. Ya şöyle, Allah razı olsun. Şimdi bugün biliyorsunuz tüm Türkiye'de koronavirüs musibetinin arttığı, çoğaldığı ortamda sağlık için ve hepimiz için sloganıyla denetim yapıyoruz. Valilerimiz, kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız, emniyet müdürlerimiz, jandarma komutanlarımız, kamu kurum amirleri hep beraber sizler için, vatandaşımız için rehberlik etmek üzere, bilinçlendirmek üzere aranızdayız. Bravo. Yani bilinçlendirmek için, rehberlik etmek için geldik. Yoksa denetim değil. Asıl denetim bizim iç dünyamızdaki, beynimizdeki denetim. Doğru mu?
Şöyle söyleyeyim, emin olun ki takanlar %90'ı sizin geldiniz diye yapar.
He. Bak, çocuk ne diyor değil mi?
Yani önceden takan sürekli takacaksın ama. Kendi sağlığın için.
Bak, sürekli takacaksınız. Bundan sonra polis abileriniz, ablalarınız, diğer sağlık kuruluşu çalışanları bu noktada idari denetim yapacak. Gerekirse cezai işlem de uygulanacak. Maskeyi takmamız lazım. Fiziksel mesafeye riayet etmemiz lazım. Ve 2-3 saatte bir ellerimizi yıkamamız lazım. Şimdi buyurun. Evet. Sağ olasın.
Biraz daha gelelim.
Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın İçişleri Bakanımızın sizlere selamları var. Evet, sağlık için, hepimiz için maskemizi, sosyal mesafemizi hallediyoruz. Hijyeni elden bırakmıyoruz.
Efendim, izninizle efendim.
Selamünaleyküm. Evet. Hayırlı işler. Hayırlı işler.
Ne var ne yok? İyi misin?
Kızlar nasılsınız, iyi misiniz? Maske takıyor muyuz? Anneniz. Nasıl teyze, iyi misin?
İyiyim, sağ ol, Allah razı olsun.
Ablacığım, Allah iyilik versin. Çok şükür. Ben Elazığ valisiyim. Zaten tanıyorsunuz. Belediye başkanımız.
Bir saniye arkadaşlar.
İçimizden birisi. Sizlere hizmet için buradayız. Sağlık için, hepimiz için kurallara dikkat ediyoruz. Nedir? Fiziksel mesafe, maske ve hijyen. Cumhurbaşkanımızın, İçişleri Bakanımızın size çok selamları var.
Teşekkür ederim.
Ve bu denetimi de onların talimatlarıyla yapıyoruz.
Teşekkür ederim.
Aslında denetim değil bu, bilinçlendirmek ve sizlere rehberlik etmek.
Allah razı olsun.
Evet.
Biz de harfiyen uymamız lazım.
Yani sizlere iyi bir örnek olmaya çalışıyoruz ki vatandaşımız kendi tedbirlerini kendisi alsın. Önce kendimiz alıyoruz tedbiri. Sayın Cumhurbaşkanımızın, İçişleri Bakanımızın çok selamları var. Evet. Hayırlı işleriniz olsun. Bravo. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Başka bir zaman inşallah, tamam mı?
Evet.
Yol geldi bizim şeye dayandı.
Yol açacağız.
Ama bak.
Abimiz size birer tane maske versin. Şöyle verelim. Lütfen broşürlerimizi de okuyup çevrenizde bilgilendirirseniz şu anda tedbirleri ne kadar çok arttırırsak hepimiz için o kadar iyi.